Selamünaleyküm arkadaşlar. Reyhan Güçkan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sıralı bir modelle karşınızdayım. Şöyle birazcık yaptım ben başlamadan önce. Bir tane pırpır yaptım. Aşağı indim zürafamın üstüne. 3 tane zürafa yaptıktan sonra üçüncünün üzerine geçtim. Yapmış olduğum pırpırımın ucuna bağladım ipimi. Burada sadece bir tane şöyle küçük bir tane pırpır yaptım. Tekrar aşağı indim arkadaşlar. Hemen burayı tutuyorum böyle. Hemen buraya tekrar bir tane daha pırpır yaptım. Aşağı indim zürafamın üstüne. 1 2 3 tane zürafa yaptım ama üçüncünün üzerine döndüm. Bırakmış olduğum pırpırı bağladım. Bağladıktan sonra buraya 3 tane pırpırımı yaptım. Aşağı indim. Aşağı inince zaten ipinizi bağladıktan sonra hemen buraya bir tane pırpır taktık. 3 tane zürafamı tekrar yaptım. Geri döndüm. Bir tane pırpırımı yaptım. Tekrar aşağı indim.
Geri döndüm. Ve 3 tane pırpırımı tekrar yaptım. Çift düğüm attıktan sonra ipimin fazlalığını kestim. Altı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şöyle netleştireyim. Yeşil ipimi aldım. Üçlü yaptığım pırpırların ortadakine ipimi taktım. Minik minik 3 tane pırpır yaptım. Geri döndüm. Buraya ben bir tane daha tekrar geri döndüm. Bu sefer arttırmadan Bademimi bitirdim. Koparmıyorum arkadaşlar ipimi. Bir tane boşluk bırakıyorum çünkü buraya başka renk takacağım. Şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Ben demin bir sıra üstten arttırmıştım. Bir tane de arttırmadan denemek istiyorum. Bu da bir seçenektir. Evet. Yeşil rengimi bitirdim. Bademlerim böyle daha güzel oldu arttırmadan. Diğerini de sonradan çıkaracağım oradan. Hemen hardal ipimi taktım.
3 tane pırpırımı yaptım. Geri döndüm. Fazla pay bırakmıyorum buradaki ipimi. Her gözlemeye battım. Çift düğümümü attım. Tekrar 3 tane pırpırımı yapayım. Evet arkadaşlar. Şurayı hemen keseyim. Şurada küçük bir ipim kalmış. Modelimizin tamamı bu şekilde. Şuraya dediğim gibi bir sıra bir göz artırmıştım ama böylesi daha hoş durdu. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Sıralı model sevenlere yardımcı olacaktır eminim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmezseniz ayrıca mutlu olurum. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.